Mine Kırıkkanat, Cumhuriyet Gazetesi. Çeyrek altın, tam tahrik. Ulu Çoban Muktedir Markopiç'in ekonomik darlığı unutturmak için Yutanya'ya açmaya hazırlandığı savaş fikri dahiceydi. Ancak tüm zorlukları yenmeye yetmiyordu. Eli silah tutabilecek gençler askere alınalı beri şahsımın adasında meydan yaşlılara kalmıştı. Onların çenesini tutmak da kolay değildi. Yaşlı mikronlar açık gözlü. Tabii ki uyuşturucuya hayır demiyor ama iktidarın bedava dağıttığı kafa bulan hapları beğenmiyor, kaliteli pudra şekeri istiyorlardı. Oysa pudra şekeri artık sadece Betonist Saray'ın kullanımına yetecek kadar vardı. Cima özgürlüğü deseniz yaş engeline takılıyor, yaşlıları oyalamaya o da yetmiyor. İmaniyet İşleri Reisi Alyosha Ersatz pazar ayinlerinde cima telkini yaparken duvara konuşuyormuş duygusuna kapılıyordu. Çaresiz kalan Ersatz'ın yaşlı cemaate hanım göbeğiyle Rum Baba tatlısına tecavüz telkin ettiği bir pazar ayini sonrasında altmış beş yaş üstü üç yoldaş bir kahveye oturup yarenliğe başladı. Emekli olmalarına karşın her üçü de yol istibdatının yemlemeyi sürdürdüğü kallavi yoz yolculardı. Cima vaazlarıyla ünlü yetmişlik ex-vaiz idiot Sikinov, yoldaşlarına şahsen cinsel ilişki kurmakta artık zorlanıyorum diye sızlandı. Ex-komiser Simon Semirbit içini çekti. Benim yaş yetmiş beş oldu. Cinsel isteğim de gücüm de bitti. Cima hiç ilgimi çekmiyor. seksen yaşını geride bırakan ex-gazeteci Emedur Tampiç hınzır bir kahkaha atıp, oysa ben sekste altın çağımı yaşıyorum demesin mi? Yoz yoldaşları elbette inanmamışlardı. Yine de sordular. E anlat bakalım, nasıl oluyor bu altın çağ? Emedur Tampiç dudağını büküp anlatayım dedi. Cebime bir avuç dolusu çeyrek altın koyuyorum, gidiyorum genç kadınların yanına, altınları çıkarıp gösteriyorum. Hanginiz beni tahrik etmeyi başarırsa bunları ona vereceğim diyorum. Tabii hiçbiri tahrik edemiyor, altınlar da bana kalıyor.